yirminci yüzyılın başlarında radyasyonun keşfi gerçekleşmiş olmasına rağmen, işleyişi hakkında tam bir bilgiye sahip değildik. O dönemde, bilinçsizce kullanılan radyoaktif maddeler nedeniyle pek çok kişi ciddi sağlık sorunları yaşadı veya hayatını kaybetti. Dünyanın ilk antibiyotiği, ne olduğunu veya ne işe yaradığını bilmeden Antik Mısır halkı tarafından kullanılmıştı. Mikropların yaralara bulaşmaması için küflü ekmekle tedavi uygulayan Antik Mısır halkı, antibiyotiklerin varlığından habersiz olsa da yöntemin etkili olduğunun farkındaydı. Binlerce yıl sonra insanlık bazı parlak ve eğlenceli elementler keşfetti. Antik Mısır halkının küflü ekmekle yaptığı gibi, bu elementlerin nasıl çalıştığını tam olarak bilmeksizin pratikteki faydaları nedeniyle kullanıldılar. Nobel ödülüne layık görülmüş, Polonyalı fizikçi ve kimyager Marie Curie tarafından adlandırılan bu elementler, radyoaktif elementlerdi. Çizgi romanlarda radyoaktif örümcek ısırıkları veya aşırı gama ışınlarına maruz kalmanın, süper kahramanlara dönüşme gibi sonuçları olabilir. Ancak gerçekte aşırı radyasyona maruz kalındığında kanser gelişebilir veya ölümcül sonuçlar doğabilir. Düşük dozda sürekli radyasyon maruziyeti ise çok daha uzun ve acılı bir sürece neden olabilir. bin sekiz yüzlerin sonunda keşfedilen radyoaktif elementler, diş macunlarından sigaralara, saatlerden kartvizitlere kadar hemen her şeyde kullanıldı. Ancak bu parlak nesnelerin insanlar üzerindeki yıkıcı etkileri çok sonra anlaşıldı. Amerika'da çelik sektörünün önde gelen isimlerinden ve yetenekli bir sporcu olan Eben Byers, bin dokuz yüz altı yılında golf şampiyonu olmuş ve sosyal hayatındaki aşırılıklarla tanınmıştı. Ancak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bir tren yolculuğu sırasında yataktan düşerek kolunu sakatlaması onun sonunun başlangıcı oldu. Byers'ın doktoru, içinde radyum bulunan ve Radithor adı verilen bir ilacı önerdi. Bu ilacın mucidi William Bailey, ilaç başına doktorlara ödeme yapan bir iş adamıydı. Byers için ilaç, plasebo etkisiyle bile olsa işe yaradı. Radyum içeren bu sözde ilaç, Byers'ın o kadar hoşuna gitti ki, iş arkadaşlarına da kasayla göndermeye başladı. O dönemde radyasyon ve yeni keşfedilen elementler veya bileşikler hakkında korkutucu bir bilgisizlik hakimdi. Kokain içeren alkolsüz içeceklerin normal karşılandığı ve bir ilacın yeterli radyoaktif madde içermediği için onay alamadığı bir dönemdi. Byers, birkaç yıl boyunca ardı ardına radyasyonlu sıvıları tüketmeye devam etti ve sonrasında kilo kaybı, baş ağrısı ve diş dökülmesi gibi sağlık sorunları yaşamaya başladı. Kemiklerindeki parçalanma başladığında doktora başvurdu. bin dokuz yüz otuz bir yılında radyasyonun zararlı etkileri net bir şekilde ortaya kondu.
Bu dönemde Eben Byers gibi önemli bir figürden mahkemede tanıklık etmesi istendi. Ancak sadece Byers değil, iridyumlu boyalarla saat yüzeylerini boyayan ve çok daha acı sonuçlarla karşılaşan pek çok kadın işçi de benzer durumları yaşamıştı. Byers'ın avukatı, müvekkilinin sağlık durumunun vahametini açıkladı. Üst çenesinde sadece iki diş kalmış, alt çenesinin büyük bir kısmı alınmış, kafatasında delikler oluşmuş ve kemikleri parçalanmaya başlamıştı. Byers, elli bir yaşında vefat etmeden kısa bir süre önce durumunun ölümcül olduğunu öğrendi. Radyoaktif sıvıları aşırı tüketmiş olması nedeniyle radyasyonun yayılmasını önlemek için kurşun bir tabuta konuldu. Vefat ettiğinde ağzında yalnızca altı diş kalmıştı. O dönemde yataktan düşme gibi küçük kazalara ölümcül tedaviler önermeyen dürüst doktorlar, radyasyonun insan sağlığı üzerindeki zararları konusunda şahitlik ettiler ve araştırmalar yaptılar. Bu çalışmaların sonucunda radyoaktif elementlerin ilaçlardan büyük ölçüde çıkarılmasına yol açıldı. İlacın mucidi ise ilacının güvenli olduğunu iddia etmeye devam etti. Ancak bin dokuz yüz kırk dokuz yılında mesane kanseri nedeniyle vefat etti. Vefatından yirmi yıl sonra yapılan otopside radyasyonun iç organlarını nasıl parçaladığı ve kalıntılarının hala sıcak olduğu tespit edildi. Eben Byers'ın yaşadıkları, bilimin ışığında ilerlerken dikkatli olmanın önemini vurgulayan bir öykü olarak karşımızda duruyor. Radithor gibi ürünlerin hikayesi, keşif ve yeniliklerin heyecanıyla sorumluluk ve bilinç düzeyimizi daima yüksek tutmamız gerektiğini hatırlatmakta. Byers ve onun gibi pek çok insanın yaşadığı trajediler, ilerlemenin sadece yeni buluşlar yapmak olmadığını, aynı zamanda bu buluşların toplum üzerindeki etkilerini dikkatle değerlendirmeyi ve yönetmeyi de gerektirdiğini gösteriyor. Sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve eğer değilseniz abone olmayı unutmayın.